Şimdi bazı eleştiriler yok. Borsaların geleceği muazzam. İnsanlara işte niye böyle moral bozucu düşer. Arkadaşlar ben düşmeyen hiçbir şey görmedim. Rahmetli Vehbi Koç'un e, size hikayesini anlattım değil mi? O e, diyor ki e, şeyi ekibi ona bir proje götürüyor. Diyorlar ki beyefendi işte bu projeden en karlı sistem bu, orta karlı sistem bu, en az karlı sistemimiz bu diyor, sunuyorlar. Vehbi Koç diyor ki peki diyor zarar senaryosu nerede diyor. Aman efendim, aman efendim biz size zarar edecek iş getirir miyiz? Vehbi Koç iş adamı diyor ki dünyada zarar etmeyecek iş yoktur diyor. Gidin şimdi bana zarar senaryosunu yapın diyor. Tamam mı? Ha. Siz de bilin arkadaşlar, dünyada zarar etmeyecek, zarara geçmeyecek dönemine göre hiçbir yatırım yoktur. Hiçbirine güvenmeyin.